Ya oğlum iki haftadır oyun oynamıyorum lan. Azıcık acı da öyle rakip at lan karşıma. Gerçi bize fark eder mi usta? Geleni geçeni, kaçana göçene basmaya geldik kardeş. Agalara selam, çatışma. Turtle'dan kaldığımız yerden tam gaz devam, gelenler gidenler göçenler. Her yerde adamlar var diyeceğim de gel. Kaçtım bak, sen kaçarsın bir saniye abi. Burada da adam var lan. Her eve mi girdiniz, ne yaptınız oğlum? Bak. Kaçma kaçma. Gel buraya oğlum. Senin şimdi karşına çıkmadım ben. Pembele. Ne yapıyorsun oğlum öyle? Ölümden kaçabileceğini sanıyor musun? Bu tarafta adam var, üst katta da birisi var abi. Önce üst kattakini oynayacağım ondan sonra derken bu arkadaşımız niye kaçıyor? Kral nereye kadar ya? Gel buraya. Aslan parçasına bak sen ya. Gelmiş buraya kulübede sessiz sessiz bekleyecek de ben de onu duymayıp buna bırakacağım. Sabahtan beri senin peşindeyim ben. Sence seni bırakır mıyım ya? Şu A K'yi de alacağım. İlk tane otomatik çok güzel işime yarar derken sen buraya doğru mu geliyorsun? Bak botumu çaldı. Bak botumu çaldım var ya sen. Yapmış yapabileceğin en son şey yapmış oldun kardeşim. Öyle sabit beklersen acır mıyım sana? Gel sen de buraya. Ne zamandır videoda çekmiyorum, oyunda oynamıyorum kardeşim. Ben bu enerjiyle sizin içinizden geçer miyim geçmez miyim ya? Bir saniye. Buradan Allah'ım yarabbim bir dakika. Ananı tutayım, dur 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 dur. Sağlı sollu mermi yok fazla. Seni de aşağıya alalım kriminal. Dur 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 bir saniye. Kit basacağım bir saniye abi. Lan ne oldu öyle? Nasıl bir aksiyon? Nasıl bir heyecan yaşadık lan biz orada? Şurada Thompson gördüm, onu alacağım. Tam da mermim bitmişti. Mükemmel oldu şimdi. Diğerini kaldırmaya gidecek herhalde. Aynen. Bırak onu. Ben sana öyle bir şey demedim. Biri daha... Lan. <laughs> Ya bot öldü. Şunu da alalım. Birisi daha geliyor abi. Bu ne? Vuruyorum vuruyorum bitmiyorlar abi. Gittikçe çoğalıyorlar ya. Aha. Ne oldu ne oldu bir saniye. Sam, Summer. Başka bir ekip daha geldi buraya. Büyük bir sıkıntı. Bana birazcık yedi altmış iki vermeniz gerekiyor kanka. Ya bunların lootları nerede? Bir saniye. Bu tarafta da adamlara vurmuştum. Bir de onların lootuna bakacağım. Sanırım Pilot Plaza'daki... Ah buldum loot'u. Pilot Plaza'da ekip geldi buraya doğru. Vallahi kaç gündür de kaç haftadır daha doğrusu video çekmiyorum. Defa video atıyordum biliyorsunuz. Tekrardan özlemişim şöyle konuşa konuşa eze eze video çekmeyi ya. Gördüm seni bak tepeden aşağıya doğru.
Allah'ım ya. Kan bug olunca beyimi de kaybettik orada. Al işte, al işte. Hasar bug'ına bakar mısın ya? Mermilerimi saymıyor ama bu sefer yok kardeşim. Bu sefer izin vermeyeceğim o duruma. Gördüm. Seni
Enemy down.
ve seni bir aşağıya alalım mı kardeşim benim? Nerede bakayım geriniz? Tepelerden mepelerden inmeyin oğlum aşağı. Varsa yüreğiniz direkt karşıma çıkın. Şunu bir bitirelim mi? Nerede bunun şeyi? Kardeşim benim sana görüşürüz diyoruz be. Gördün mü ben orada? Ya bak bir canı kalıyor, o da hasar bug'ı oluyor var ya. Yani gerçekten seni kriz geçireceğim ya. Bir şunu düzeltemediniz be kardeşim. Bizim soldakilere o. Bak. Ya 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 bir de smoke içi vurdu kan bug'ına ya. Vallahi bir şey demiyorum ben ya. Ya mükemmel ötesi maç hasar bug'ından ve smoke içi ölmeden gitti ya. Böyle bir şey olabilir mi? Turtle'da yalan. Yalan değil oğlum. Yarım kalan bir işimiz vardı biz de. Onu halletmeye geldik. Vallahi var ya öyle bir enerjiyim ki. O ne o ne o ne. Tamam ha, kendine gel Bay Doğan ya. İki haftadır oyun oynamıyorsun. Çenen zaten durmuyor. Bir sus da oyunu oyna be. Kardeşim kusura bakmayacaksın. Silahlı silahsız hiç fark etmez. Sen de gel buraya. Canım benim bak silahsız sağlı solu çok daha hızlı koşuyorsunuz. Hiç hoş bir durum değil gerçekten. Silahsız arkadaşlar da indirmiş olduk. Şu tarafta saklanan arkadaşımıza da bir şeyler yapacağız. Değil mi? Ya adam da var ya ne şans varmış, bir gelse buraya A K artı M on altı daha güzel olurdu ama. Ya buraya senin canın var ya bir bir. Çık. La <laughs> takım arkadaşları geliyor bir saniye. Adam öyle bir attı ki mermi içtim. Oo, bunlar takım arkadaşı değil ve kalabalık abi. En az iki kişiler. Şöyle bu tarafa doğru geleceğim. Oha. Peşimden mi geliyor? Oğlum siz hayırdır lan? Yürek mi yediniz? Bak. Aslan parçasına bak. İki haftadır oyun oynamadığımız, oyunu unuttuğumuz anlamına gelmiyor kardeş. Tamam eğimim birazcık bozulmuş olabilir ama bir Bay Doğan abi hemencecik eğimini düzeltebilir değil mi? Diğeri gelecek mi, onu mu kaldıracak derken ben gelirim. Çök.
Yatma öyle ya. Adamlara bak be. Nasıl çatır çatır oynuyorlar. Eğil kalk drop shot her şeyi yapıyorlar maşallah. Böyle rakipleri nasıl siz be. Çok güzel şekilde turtle temizlemeyi başardık mı? Hemen şöyle canımı toparlayacağım bir. Bak. Solda bir tane bot var. Sağda botlar var. Onlar da herhalde benim turtle temizleme ödüllerim. Bu arada arkadaşlar hala video beğenmeyseniz şöyle aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmazsınız. Beni çok ama çok mutlu edersiniz. İki günde bir video atmaya devam edeceğim. Haberiniz olsun. İnşallah düzenli olarak <laughs> atabilirim. Bir de bu tarafta bot olacaktı. Aha. Bot bir dur bot. Seni de şöyle bir indirelim abi. Karşı tarafta mavilerin orada adamlar olması gerekiyor. Biraz önce sıkıyorlardı. Onlara bir gideceğim bakalım neler yapıyorlarmış. Keyifleri nasılmış.
Enemy down.
Yakında da birisi var da. Neyse dur şöyle yapacağız. Hadi. Bak. Ulan var ya, ulan var ya sen ne şanslı adamsın. Merdiven bekleyecek şimdi orada da birazcık bize sıkıntı çıkartabilir. Gene tepeden aşağı doğru inen arkadaşlarımız da var. Yapma ama öyle şeyler canım benim. Bak o bombalar bombalar istediğin gibi adama yakışıyor mu? Ya bırak gel kendi kendimize birbirimizi yiyelim burada ya. Bir görebilsem buradan adam var ya. Çok ucundan gözüküyor ya. Ha? Ne yapıyor oğlum o? Bir dur abi, bir yerinde sabit dur bak. Sen var ya sen, sen var ya sen, bu sefer seni kaçırır mıyım? Şu botu da indirelim. Şu gelip bir adam lootlayalım, finishleyelim şunu ya. Bize birazcık mermi versin. Gerçekten A K M'de mermi kalmamış. Değil mi birader? He? Ne yapıyorsun burada? Ölmüyor da bak. Setin güzelmiş ama ha. Neyse A K M mermisi yokmuş bunda. Biz de şunları alırız. Tamam. Oğlum ne oluyor lan bugün Turtle'a? Vuruyorum yenisi geliyor. Vuruyorum yenisi geliyor. Bu Turtle'a ne olmuş bu usta? Geldi bu arada. Yok kardeşim. Sen sağ taraftan gelirsen hem benim açıma girmiş olursun. Yapma öyle şeyler.
Enemy down.
Çağır çağır oğlum, gerisini çağır. Gel sen de öyle.
Aman diyeyim aslan parçası. Ne güzel fight'tı lan öyle. Güzelce bunu da almayı başardık abi. Çok güzel gidiyoruz. Gerçekten hiç durmadan fight atmak çok hoşuma gidiyor. Hele ki uzun zamandır oyunu oynamadıysanız böyle fightları gerçekten özlemiş oluyorsunuz. Bitti mi şimdi burası? Bu kadar mıydı ya? Oğlum daha yok mu? Gerisini gönderecektiniz bana, ben de sizinle birazcık hesaplaşacaktım ya. Anlaşılan bu yok arkadaşlar. Karşı tarafta artık alana doğru bakacağım. Bak birazcık da oradan birbiriyle fight atıyorlar. Değil mi bot kardeş? Biraz da gidelim oradaki adamlarla uğraşalım. Ondan sonra yolumuza bakarız. Çok güzel killimiz var kalan sayısına göre. İnşallah bir yirmi kill üstüne doğru gidebilirsek çok güzel olur. En kötü yirmi kill'e yaklaşırsak tadından yenmez. Bak. O neymiş öyle? Biri daha var orada. Ama işte, ama işte bunu bana yapma be. Çok güzel şekilde sprey atmayı başardık. <laughs> Sprey atmayı da özlemişim lan şurada. Gidelim de iki kişiyi baydık. Belki iki kişi daha vardır orada. Çok güzel şeyler olabilir. İnşallah kaldırmadınız arkadaşlar onu. Yani kaldırsanız da benim için aslında daha güzel olur. Tekrardan güzel fight çıkartabiliriz. Aslında ama da. Reis. Sürünen adam yaşayamaz. Kusura bakmayacaksın. Lucky Drop. Sen birazcık şanssız oldun be. Şanssız bir adamla karşılaştın. Arabayı oraya koyup nereye gittin lan? Eve falan girdi herhalde de. Gördüm. Aslanım sen ne yapıyorsun orada ya? Nereye bakıyordun acaba? Gerçekten merak ediyorum. Beklemek yok arkadaşlar. Ölümüne rush. yirmi kill'e geçmemiz gerekiyor. Yani bu kadar kanal sayısında inşallah karşımıza dört adam falan çıkar da <laughs> en kötü yirmi kill'e geçmiş oluruz. Bak. Hadi ama. Ya. Tam bana bakacağını hiç düşünmemiştim. Dur. Tamam tamam gel sen bakayım buraya. Orada birazcık game'i kötüleştirdik ama yapacak bir şey yok. Uzun zamandır oynamıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Gel sen de buraya. Seni de şöyle abi vurduğum bayılıyor, vurduğum bayılıyor. Bu ne güzel bir haber biliyor musunuz? Demek ki daha gerisi var demek bu. Bu da gerçekten mükemmel oluyor. Drop'unu atmış gelmiş buraya yatmış. Dur kendi drop'una pusu atıyor ya.
Sinktel tarafında adamlar vardı. Ben şu drop'u alacağım ya. Şu şey alın, belki bir A V M buluruz. Şu son dört kişiyle bir A V M ile vurursak mükemmel olur. M K. Onu da alırım bu arada ya. yirmi mermilik M K yakın temasta çok pis işime yarayabilir. Şöyle yapacağım. Tamam. Bunlar bir A V M çıkaydı güzel olur da. Dur, alan bu taraftaymış abi. Sinktel'e doğru yardır. Tamamdır. Arkadaşlar burada mısın acaba? Benden önce alanın ortasına gelen oldu mu? Çok güzel bir alandayız bu arada. Mükemmel bir konuma geldik. Alan tam nereye atar bilmiyorum ama ben adamları vurmaya bakacağım. Oha. Şöyle bir sprey. Bana bakıyor. Anasını satayım. <laughs> Abi ben bu bakışı bir yerden tanıyorum ya. Oradan buraya ayakta yatan adamı sprey atacaktı. Light'ta yani. Biliyorsunuz ki yatan adamı sprey öyle kolay olmuyor burada. Uzak mesafede gene hala bunlar bitmiş. Bak nasıl bakıyor. Gösterse de kafasını alsam diyor ya. Sence gösterir miyim oğlum? Diğer mavideki adam bana yardım edecek. Başka bir ihtimal göremiyorum çünkü. Şöyle sağdan sağdan açalmaya çalışacağım. Onlar tepe arkasına giderse son buz, son buzu saysa belki onu bayabilirdim. Şöyle bir kayalım abi şuraya doğru. Kay. Abi çok güzel yerdeyim bu arada. Gerçekten önümde kulübe de var. En kötü kulübenin oraya doğru geçerim. Bu alan dışındaki adamlar ne yapacağım onu tam çözemedim ama şunu da şöyle bir üçe çekersek derken adamlar koşuyor. Ulan o M K'nın mermileri <laughs> nasıl yemedi lan o? Ama artık oynayabiliriz arkadaşlar. Artık rahat rahat. Ah be, bir mermi daha atsam ölmüştü büyük ihtimal. M K oğlum bu boru mu? Diğeri nerede? Diğeri daha sana gelmedim o. Bak orada takım arkadaşını kaldırıyor. yirmi kill geldi oğlum. yirmi birinci killim de gelecek mi? Şöyle bir bomba atacağım. Belki bomba bomba bu maçın bitişatını bize göstermiş olacak. Al bakayım sen bunu be. Aslan parçası. Hadi eyvallah. Çok güzel bomba ve maçı kazanmayı başardık be. Budur be. Arkadaşlar bence gerçekten güzeldi. Uzun zamandır oynamadığım için maç çok hoşuma gitti. Umarım sizin de hoşuna gitmiştir. Sizlere de eğlendirebilmişimdir. Oh, soluksuz konuştum ya. Vallahi helal olsun bize. Neyse, Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.